altmış birinci ayete mi gelmişiz? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suretu Gafir'in altmış birinci ayetinden itibaren okuyoruz. Allahu'llezî, Haydar yok mu?
Gelirse
Allahu'llezî, Allahu Allah. Allah kimdir? Ellezî, öyle kimse ki ceale lekumul leyle, sizin için leyli kılmış, liteskunu fi, ta ki ne edesiniz? Durasınız. Ve nehare, sizin için neharı da kılmış, mubsiren, mubsir kılmış. Yani sizin için naharı mubsir kılmış. Naharınız ne ediyor? Görüyor. E, nahar nasıl görüyor? Tamam. Vallahu Allahu Allah ellezî ceale lekumul leyle liteskun fî. Gece sizin için sükun edesiniz, dinlenesiniz, yatasınız, istirahat, istirahat edesiniz diye size kılmış. Tamam, bu güzel. Ve nehare, gündüzü de mubsiren, sizin için ne kılmış? Mubsir kılmış. Görücü kılmış. Ya gündüz kimi görüyor? Neyi görüyor? Gözleri mi var? Diyor isnadul ibsari ileyhi. İbsarın, bu mubsirenin isnadi ileyhi nehare mecaziyun. Bu isnad nedir?
Mecaz.
Mecazidir. Mecazi nedir? Murseldir. Hani neharuhu saimun. Siz daha okumamışsınız. Ee, istiare ilminde geliyor. Şey, ved ilminde. Neharuhu saimun. Orada saim kime nispet ediliyor? Nahare. Halbuki oruçtan başkalardır ama nerede tutuyorlar? Gündüzleyin tutarlar. Ama demiş naharu saimun. Saim neye isnat edilmiş? Nahare isnat edilmiş. Burada da gören canlılar, gözü olanlar, insanlardır. Ama nerede görüyorlar? Gece görmüyorlar, karanlıkta gündüz görüyorlar. Madem gündüz görüyorlar, o gündüzün, gündüz insanların görmeleri, o görmek, o ibsar gündüze ne yapmış? İsnad edilmiş. Min kabili isnadi şey'i ila zamanihidir. Bak, isnadul ibsari, ibsarın isnadi ileyhi nehare mecazi.
Hangi kabildendir? Mecaz-ı aklidir. Min isnadi şey'i ila zamanihi. Min isnadi şey'i ila zamanihi. Hani ben mecaz-ı mursel dedim, öyle değil. Ben el emir el medinete. Binayı kime isnat ediyoruz? Emire. Halbuki kimindir? Ceyşindir. Bu mecaz oldu. Öyle değil mi? Ee, Naharu saymun. Saymı neye isnat ediyoruz? Nahara. Bu mecazdır. Kime nispet edilmedi? Melidi. Oruçtan şahıs kimse ona isnat edilmedi. Nehruhu carin. Nehr o deredeki çukur. E, çukur akmıyor. Çukurdaki ma akıyor. Su akıyor. Ama biz mahalle isnat ediyoruz. Burada da diyelim insanlar canlılar görüyorlar. Nerede görüyorlar? Gündüzleyin. Gündüz görmüyor. Başkaları gündüze görüyorlar. Madem gündüze görüyorlar, demiş gündüz mubsirdir. Gündüz görüyor. Öyle değil mi? İbsarın nahara isnadi mecazidir. İnnallâhe Allahu Zülcelal lezu fadlin alen nasi. İnnallâhe lezu fadlin alen nasi. Allahu Zülcelal insanlar üzerine zülfadıldır. Fadıl sahibidir. Fadıl sahibidir. Ama velakinne ekseren nasi la yeşkurunallâhe. Allahu Zülcelal fadıl sahibidir insanlar üzerine. İnsanlara çok fadlı var ama insanların çoğu kafir olanlardır. La yeşkurunallah. Onlar Allah ne diyorlar? Şükretmiyorlar. Fela yu'minune, iman da etmiyorlar. Allah'ın varlığından, Allah'ın fadlından behaberdirler. Oldu mu? Sanki ne diyor Yüce Allah? Ben sizin için fadıl, rahmet sahibiyim ama ne fayda çoxunuz bunu bilmiyorlar, beni kabul etmiyorlar. Oldu mu? Bu altmış birinci ayeti, altmış ikinci ayete bakın. Zalikumullahu rabbukum haliku kulli şeyin ve la ilahe illahu ve la ilahe illahu fe enna tu'fekun. Zali bu kumu kum size söylüyorum. Bu Allahu Allah'tır. Size söylüyorum, bu Allah'tır. Rabbukum Rabbinizdir.
Nedir? Rabbinizdir. Haliku kulli şeyin. Her şeyin halikidir. Bak Allah'ı nasıl tanıtıyor. La ilahe illa huve. Ondan başka bir mabud, bir ilah yoktur. Fe enna tu'fekun. Fe enna tu'fekun. Fe keyfe tusrafuna anil imani. Siz nasıl bu Allah'a iman etmekten alıkonuluyorsun? Ma kıyamil burhani. Burhanların kıyamıyla birlikte. Yani Allah'ın varlığına delalet eden burhanla birlikte siz nasıl Allah'a iman etmekten döndürülüyorsunuz, çevriliyorsunuz? Yani burhanla beraber nasıl şeytan sizi kandırıyor da siz iman etmiyorsunuz? Zalikumullahu. Bu size söylüyorum ey kullarım, Allahu Allah'dır. Rabbukum, bakın Rabbinizdir. Haliku kulli şeyin, her şeyin halikidir. Ve la ilahe illa huve, ondan başka ilah yok. Fe enna tu'fekun. Siz nasıl tusrafuna anil imani ma kıyamil burhani. Siz bunu imanından nasıl dönersiniz? Kezalike yu'feku. Kezalike yu'feku. Ey mislu ifki haulai. Oldu mu? Şimdi ifki yapmışsın ki if midir?
F yapmış benimki.
Kezalike yu'feku. Ey mislu efki haulai. Hemze alta mı üstte?
Üstte.
Ha bak o doğru. Benimki de alttadır. İfk oldu mu iftira oluyor. Efk oldu mu rucu olur. Ey mislu efki haulai. Bunların imandan rucu etmeleri gibidir. Ne? Efkullezine kanu bi ayatillahi yeçhadun. Allahu Zülcelal'ın ayetlerini inkar edenler gibidir. Anlıyorsun değil mi? Kezalike yu'fekum. Ey mislu efki haulai. Bunların imandan rucu etmeleri, serf etmeleri gibidir. Ne? Efkullezine kanu bi ayatillahi mucizati yeçhadun. Bi ayatillahi tekit için yeçhadunu önüne geçmiş. Hem de ayetin ahirleri diğer ayetlerle uysun diye.
Bildiniz değil mi? İfk ile efk arasında. İfk yalandır, iftiradır. Efk serftir, rücudur. Yani diyor bunların rücu etmeleri Allah'ı inkar edenlerin rücu etmeleri gibidir. Oldu. Demek Allahu'llezî ceale lekumul leyle liteskunu fî ven nehâre mubsiren innallâhe lezû fadlin alen nas velâkinne ekseren nâsi lâ yeşkurûn. altmış birinci ayet. Zalikumullahu rabbukum haliku kulli şeyin ve la ilahe illahu fe enna tu'fekun. Bu da altmış ikinci ayet. altmış üçe bakın. Kezalike yu'fekullezîne kanu bi ayatillahi yeşhadûn. Bu da altmış kaçıncı ayet? üç. altmış dörte geçiyoruz. Bak hep Allah tanıtıyor burada bize. Allah Zülcelal kendini bize ne ediyor? Nimetleri, fadlıyla, merhametiyle tanıtıyor. Allahu Allah ellezî, öyle Allah ki ceale lekumul arda kararen. Ardı sizin için karar kılmış, yani mudaf mukadder. Ceale lekumul arda mahalle kararin. Allahu Zülcelal sizin için ardı ne yapmış? Karar yeri kılmış. Bak burada karar, sebat yeridir. Biz bu yer üstünde sebat ediyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz, geziyoruz. Allahu Zülcelal bize bu ne etmiş? Ardı mahallul karar kılmış. Halbuki dünya çok hızlı dolaşıyor. Hiç biz farkında değiliz. Öyle ayarlamış ki bu dünya üzerine karar etmemizi sağlamış. Ve sema'e binaen. Semayı da bize ne kılmış? Binaen. Sekfen. Bak bina evin duvarları tavanına denilir. Öyle değil mi? Ama burada sekfen. Zikrül kul, iradetül cüz. Semayı da bize ne kılmış? Tavan kılmış. Bildiniz değil mi? Semayı ne yapmış bize? Tavan kılmış. Ne biliyoruz ki binadan murat sakıftır? Hiç sema demiş. Sema, semaya sakı var. Semanın binalığı yok. Sade sema sakıf konumundadır. Komple bina, divar, odalar konumunda değil. Demek Allah-u Zülcelal öyle bir Allah ki yeryüzünü size karar mahallini tutmuş. Ve sema'e binaen. Semayı da size ne kılmış? Bina kılmış. Ne demek? Sakıf kılmış. Başka size ne yapmış? Allahu Zülcelal ve savverekum. Allah Zülcelal öyle bir Allah ki sizi suretlendirmiş. Sizi ne etmiş? Şekillendirmiş. Ama fe ahsene suverekum. O suretlerinizi de çok güzel kılmış. Yani Yüce Allah sizleri güzel bir surette yaratmış.
Ve razakakum minet tayyibati. <clears throat> Ve razakakum minet tayyibati. Sizi tayyibatlardan ne etmiş? Güzel şeylerden rızıklandırmış. Güzel nimetleri size vermiş. Zalikum, işte bu Allahu, bu Allah'tır. Yeri size mahallul karar yapan, semayı size sakıf yapan, sizi güzel suretle suretlendiren, sizi güzelliklerle rızıklandıran Allah'dır. Rabbukum Rabbinizdir, murabbinizdir, terbiye edincinizdir. Siz nasıl bunu inkar ediyorsun? Fetebârekallahu Rabbul alemin. Alemlerin Rabbisi olan Allah mübareketlidir, bereket sahibidir, bolluk sahibidir. Öyle değil mi? İhsan, fadıl sahibidir. altmış dördüncü ayette bu şekil bitti. Bakın devam ediyor. Huvel hayyu. Allahu Zülcelal haydır. Ondan başka hay yok. Nasıl ondan başka hay yok? Gaye huvel hayyu ala devam. Daim olarak hay olan odur. Onun gayrisi belli sürelerde haydirler, ölürler, dirirler. Ama Allah devamlı olarak haydır. Ondan başka böyle bir hay yoktur. La ilahe illa huve. Ondan başka mabud yok. E madem ondan başka mabud yok, fed'uhu u'buduhu. Ona ibadet edin. Putlara niye ibadet ediyorsun? Ona ibadet edin. Muhlisine dine lehu. Dini de ona halis kılın. Yani neden halis kılın? Mine şirki. Ona dini yaparken, dine itaat ederken o dini ona halis kılın. O dinde kimseyi ona ne etmeyin? Ortak etmeyin. Hay odur. Mabud odur. E ondan baş mabud yoksa siz niye bir takım e, putları getirip ona ne ediyorsun? İbadette, dinde ortak ediyorsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbisi olan Allah'a hamdolsun. Bak hep Rabbul Alemin, Rabbul Alemin'le Yüce Allah ne ediyor? Kullarını uyarıyor. Fetebârekallahu Rabbul Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. altmış beşinci ayet bitti. altmış altıya bakın. Kul sen söyle ya Muhammed. Sen o müşriklere söyle. İnni muhakkak ben nuhitu ben mena edilmişim.
Ben Rabbim tarafından men edilmişim. Neden men edilmişim? En a'budellezine, ibadet edeyim o kimseler ki ted'une ta'budune min dunillahi. Allah dışındaki ibadet ettiğiniz putlarınızdan ben ne olmuşum? Men edilmişim. Yani onlara ibadet etmekten ben alıkonulmuşum. Bana bu yasak gelmiş. Oldu mu? Bakın. Kul inni nuhitu, ben men edilmişim Allah-u Zülcelal tarafından. En a'budellezine, o putlar ki ted'une ta'budune, onlara ibadet ediyorsun. Min dunillahi, onlar da yani Allah'tan başka ibadet, Allah'tan başka sizin ibadet ettiğiniz putlarınızdan ben ibadetinden men edilmişim. Niye? Sebep ne? Ne zaman men edilmişim? Lemma ca'eniyel beyinatu. Ne zaman ki bana beyinatlar geldiyse o vakitte ben men edilmişim. Ne demek beyinatlar? Delailu tevhidi. Ne zaman ki bana tevhid delailleri, belirtileri, alametleri geldiyse onun gayrisinin ibadetinden ben men edilmişim. Oldu. O beyinatlar kimin tarafından bana gelmişler? Mi Rabbi. Rabbim tarafından bana beyinatlar geldiği an ben onun gayrisinin ibadetinden men edilmişim. Ve umirtu, ben emir olunmuşum ki en uslime li rabbil alemin. Ben men edilmişim ki alemlerin Rabbisine teslim olayım, ona ibadet edeyim. Bakın bu ayet en üsme li rabbil alemin. Bir önceki ayet elhamdülillahi rabbil alemin. Bir önceki ayet fetebârekallahu rabbul alemin. Rabbul alemin, Rabbul alemin. Ondan başka alemlerin Rabbisi yok. Huvellezî, Allahu Zülcelal öyle bir Allah ki halakakum min turabin. Sizi topraktan ne etmiş? Yaratmış. E nasıl bizi topraktan yaratmış? Bi halqi ebikum Adem'e minhu. Babanız Adem'i ondan yaratmak suretiyle. Huvellezî halakakum min turabin. Sizi turabdan yaratmış. Bi halqi ebikum Adem'e minhu. Babanız Adem'i topraktan yaratmak suretiyle sizi topraktan yaratmış. Sümme min nutfetin meniyyin. Sonra sizi meniden ne etmiş? Yaratmış. Bu da sizin şahsınızla ilgili. Önce insan bir meni damlasıdır. Sümme min alakatin.
Sonra alakadan yaratılıyor. Alaka ne demek? Demin galizin. Hani pıhtılaşmış kan. Sümme yuhricukum, sizi anne rahiminden çıkarır. Tiflen. Tifl olarak ne eder? Çıkarır. E bakın. Huvellezî halakakum yuhricukum. Kum cemedir. E tiflen etfalen diyecekti. Öyle değil mi? Yani birbirine uyumlu olması için tiflen yerine ne denilmeliydi? Etfal denilmeliydi. Niye? Çünkü bu tiflen kumun halidir. Kum cemedir. Tiflen müfred gelmiş. Ha diyor bir mana etfalen. Tifl ne manasınadır? Etfal manasınadır. Oldu. Niye? Çünkü tıfıl lefzi müzekker müennese itlak edildiği gibi müfred tesni cem'e de ne yapılıyor? İtlak ediliyor. Bir cem'e harflen olduysa cem manasındadır. Müfred olduysa müfred manasındadır. Sümme yubqikum. Sizi, sizi ana rahimden tıfıl olarak çıkardıktan sonra sizi baki bırakıyor, dünyada yaşatıyor. Litebluğu eşuddekum. Siz ta ki eşudünüze ulaşasınız. Eşudünüz nedir? Tekamule kuvvetikum. Kuvvetinizin tekamülüne, kemaline ulaşasınız. O da nedir? Tekamül kuvvet mine selasine seneten ilel erbani. otuz seneden kırk seneye kadar olan mesafe insanın tam tekamül neyidir? Kuvvetidir. Oldu mu? Sümme sonra da o tekamüle ulaştınız, eşedinize ulaştınız. Diyelim otuzdan kırk'ı da aştınız. Litekunu şuyuhen. Ta ki siz ne olasınız? Şuh, artık kırktan sonra şeyhlik başlıyor. Bidemmi şini ve kesriha. Şuyuhen, şiyuhen. Oldu mu? Ve minkum men yuteveffa min qablu. Ve minkum men yuteveffa min qablu. Ve minkum sizdendir men yuteveffa min qablu. Anlıyorsun değil mi? Yani ve minkum ve ba'dukum ba'dınızdır men o kimse yuteveffa min qablu. Ne demek kablu? Ey kablel eşşeddi. Sizin bir kısmınız eşşeddine ulaşmadan o otuz kırk dönemine yetişmeden vefat ediyor.
Heya. Eşşud nedir? otuz.
Eşuddi atmışsın.
Ha. Kablel eşuddi. Tabi. Mudaf ileyhidir. Benimki kablo demedir, onu siliyorum. Min kablo ey kab. Ha, kable de değil. Min kablo ey kablil eşeddi. Hatta cerredir çünkü orada min var. Bildiniz mi? Sizden bir kısmınız eşşedden önce ne ediyor? Eşşedden önce vefat ediyor. Oldu mu? Ve şeyhuheti. Yani sizden bir kısım eşşedden önce ne ediyor? Vefat ediyor. Ve şeyhuheti, şeyhuhetten önce ne ediyor? Vefat ediyor. Kimisi bu döneme yetişiyor, kimisi yetişmeden ölüyor. Feale zalike, Yüce Allah bunu yapmış size. Hani önce nutfet, alaka, tıfıl, eşude ulaşmak. Yüce Allah bunu yapıyor bikum size. Li ta'işu, ta ki ne edesiniz? Yaşayasınız. Ta ki ne edesiniz? Yaşayasınız. Oldu mu olmadı? Ta ki ne edesiniz? Yaşayasınız. Ve li tebluğu ecelen musemmen. Bir de ecele musemmaya ne edesiniz? Ulaşasınız. Ecele musemma ne demek? Vakten ma'du, mahduden. Sizin için tayin edilen vakt ne ise ona ulaşasın diye bu söylediğimiz e, nutfettir, alakadır, tıfıldır, buluğun eşşudur. Yüce Allah bunu yapıyor. Ta ki yaşasınız ve sürenize, o tayin edilen ecelinize ulaşasınız. Ha, feale zalike bikum ta'işu buraya koydu, işaret etti ki ve li tebluğu mahzuf li ta'işu üzerine nedir? Matuftur. Ve leallekum ta'qilune delailet tevhidi. Ve leallekum ta'qilune delailet tevhidi. Ta ki tevhid delilleri ne edesin? Düşünesiniz, tefekkür edesiniz. Fetu'minune ne edesiniz? İman edesiniz. Oldu. altmış yedinci ayette bitti. altmış sekizinci ayet huvellezî yuhyi ve yumitu. Bak hep Allahu Zülcelal ne ediyor? Tanıtıyor. Oldu. Burada duralım. Nefa'kumullahu nef'an mubina.